Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir paspas çalışmasıyla huzurlarınızdayım inşallah. Hep birlikte görmüş olduğunuz bu çiçek çiçek duran kadife ipten yapılmış, halı kaydırmaz üzerine yapılmış tığ işi paspası hep birlikte yapacağız inşallah. Evet arkadaşlarım, bakın gördüğünüz gibi çok güzel pufur pufur bir paspasımız olacak. Ya da bunu kırlent şeklinde de düşünebilirsiniz. Kırlent de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebeklerinizin altına böyle yumuş yumuş bir doku elde edip altlarına rahatlıkla serebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, bugün Nako'nun Lili isimli kadife ipini kullandım arkadaşlar. Çok güzel yumuş bu arkadaşlarım. Çok yumuşacık bir ip. Bundan renklerinden gördüğünüz gibi sarı, beyaz, böyle yeşil renklerinden bir şey yaptım arkadaşlar. Çiçek yaptım öncelikle. Şimdi o çiçeği hep birlikte yapalım. Daha sonra da halı kaydırmazımıza ekleyelim. Önce arkadaşlarım şu halı kaydırmazımızın etrafını şu şekilde ana rengimiz, mesela yeşil kullanacaksak veya başka bir renk kullanacaksak beyaz da olur, dilediğiniz renk olur. Onunla bir çevirin derim. Daha rahat edersiniz örerken ve kullanırken daha rahat edersiniz. Arkası da böyle bu şekilde gözüküyor. Evet, önü de bu şekilde gözüküyor arkadaşlarım. Şimdi bir tane beyazdan şöyle bir çiçek yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle 5 tane zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Halen Örgümü dediniz kanalına abone değilseniz arkadaşlarım lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi geldik. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Üzerine alıyorum ve içerisine yapmış olduğum halkanın içerisine öncelikle şöyle 3 tane bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aşağıya iniyorum. Halkamın içerisine tutunuyorum ve şu şekilde kaydırma suretiyle birleştiriyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde 4 tane yaprak yaptım ben. Tabi dilediğiniz kadar yaprak da yapabilirsiniz arkadaşlar. 2, 3. 1, 2, 3 zincir, aşağıya iniyoruz ve şu şekilde kaydırma ya da şey de yapabilirsiniz. Önemli değil arkadaşlar. Hani sık iğne şeklinde de yapabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yani şu şekilde diyorum arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. 1, 2, 3. Zaten kadife ip olduğu için çok da önemli değil. Yani orasını nasıl yaptınız. Şöyle bakın 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim, aşağıya iniyorum ve sık iğne şeklinde bağladım. Şimdi alıyorum, monte etmek istediğim herhangi bir yere paspasında, yani sık da yapabilirsiniz, böyle aralara serpiştirebilirsiniz. Şimdi monte etmek istediğim yere geldim. Şöyle arkadaşlarım, şu yeşil ipim de duruyor ki size şimdi şeyini, bu ara kısımları farklı bir şekilde, çünkü orayı yapmasını göstereceğim. Şimdi bakın şöyle geldim. Şuradan bir yerden tutunuyorum. Halı kaydırmazıma, yeri hiç önemli değil. Ve arkadaşlarım şöyle aldım, içerisinden çıkarttım ve bunu buraya ekleme yapıyorum arkadaşlar. Bir daha yapalım, pardon. Şöyle bakın şu şekilde çiçeğimi şöyle tutturuyorum. Herhangi bir yere aldım, oradan içerisinden geçirdim. Ve şu şekilde tuttum. Bakın yuvarlak ya burası. Buradan alıyorum. Yaprağımın birinin içerisinden alıyorum. Şöyle çıkartıyorum ve bir sık iğne ile tutturuyorum. Sonra halı kaydırmazıma geçiyorum. Hemen yanından yakın bir yerlerden şöyle şu şekilde tutuyorum ve oraya ekliyorum. Diğer bir yaprağıma geçiyorum. Diğer yaprağımdan tutunuyorum şu şekilde ve bir sık iğne ile birleştiriyorum. Ve hemen yakın bir yere aşağıdan halı kaydırmazdan da tutunuyorum. Ve tekrar yaprağıma geri dönüyorum. Çiçeğimin yapraklarına oraya şu şekilde bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Ve bunu buradan kesiyoruz. Şöyle bakın eklemiş olduk. Ve bunu fazla ipimizi hemen şöyle içerisinden bir geçirelim. Sonra çevirelim. Ve şuradan da geçirelim. Aralarda bu şekilde kalacak. Şimdi bir tane daha şu rengimizle yapalım. Pembe rengimizle.
Bakın arkadaşlar. Önce 5 tane zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve birbirine şu şekilde ekliyoruz. Önce çiçeklerimizin hepsini yapıp bitirelim. Ondan sonra halı kaydırmazımıza ekledikten sonra aradaki boşlukları da normalde kullanacağımız ip ile tamamlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane yaptım. 3 zincir ile bakın şu şekilde kaydırma da yapabiliriz. 1, 2, 3. İnanın fark etmiyor nasıl yaptığınız. Bir tane daha yapalım. Ve ekleme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3. Bunu daha çok beşli ya da daha az üçlü, altılı, o şekilde de bu yaprak sayısını arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bakın geldim, bitirdim. Buradan tutuyorum şöyle yapraklarımı, böyle daha kolay oluyor çünkü. Getiriyorum. Halı kaydırmazımın herhangi bir yerine tutunuyorum. Eklemek istediğim yerine tutunuyorum. Ve oraya ekliyorum arkadaşlar bu şekilde. Yaprağımın bir tanesinin içerisinden şuradan mesela aldım. Buraya bir sık iğne ile tutturuyorum. Halı kaydırmazımın da yönüne göre çevirip bu şekilde sabitledim. Buradan diğer yaprağıma geçiyorum. Ondan alıyorum. Halı kaydırmazımdan alıyorum. Ve sık iğne ile birleştiriyorum. Yaprağımdan aldım. Bir de halı kaydırmazımdan alıyorum. Ve bu şekilde ekliyorum. Son olarak yaprağımızı da alalım. Son yaprağımızı bu şekilde ekledik. Şimdi ekleme işlemini tamamladıktan sonra ipini bir şöyle kaybettiriyoruz.
Fazla da olursa kesebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bu şekilde saklayabiliriz. Şimdi arkadaşlarım yeşili ara yerlerini ise bakın. Daha önceden birçok çalışmamda bunu kullandım, bu yöntemi. Şöyle açtım. Boşluk olan yerlerimi rastgele, yani belirli bir şeye bağlı kalmadan şu şekilde geçirdim ipimi ve geniş bırakıyorum. Hemen yan tarafına geçiyorum ve şu şekilde çekiyorum. Bakın örmüyorum onu. Bir tane zincir çekip şu şekilde tığımın başına topluyorum. Toplamasanız da olur, çıkarsanız da olur şu şekilde. Bakın şöyle boyları eşit olsun diye o tamamen yapılmış bir şey. Şu şekilde bakın biriktirebilirsiniz. Aldığı kadar aldırın. Daha sonra hepsini birlikte çıkartırsınız arkadaşlarım. Şöyle. Ve böyle yine herhangi bir sayıya şeye bağlı kalmadan böyle alttaki halı kaydırmaz gözükmeyecek şekilde böyle etrafını çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Biraz daha yapalım şöyle. Bakın mesela şuraları şuradan aldım. Bir tane zincir çekiyorum ve bırakıyorum. Dediğim gibi daha önce de bu tarz çalışmalar yapmıştım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle hemen şuradan yandan geçelim. İlla her sıradan alacaksınız diye bir şey yok. Her denk gelen şekilde hani nasıl uygunsa size, bakın şurada mesela şöyle daha uygun. Bu şekilde alın. Kendinizi sıkmadan kasmadan güzel güzel böyle renkli renkli çiçekli çiçekli paspas yapın arkadaşlar. Evet, bugünlük de Örgümü Dediniz kanalından bu kadar. Halen Örgümü Dediniz kanalına abone değilseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.